Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arap Dili Edebiyatı, Arapçadan Türkçe'ye Çeviri Dersi Klasik Metinler, kırk ikinci konu, ders on bir. El-adlul mutlaku beynen nas. El-adlul mutlaku beynen nas, insanlar arasında mutlak adalet. Ve ehemmu kaideti, bu kaidelerin en mühimi li tahkiki tevazunil içtimaiyi, içtimai sosyal hayat demek. Tevazun, vezin, ölçü, düzen. E, sosyal düzenin tahakkuku için, gerçekleşmesi için önemli kaide en tariki devleti, devlet yoluyla. Enne nizamel hükmü fil İslami, enne nizamel hükmü, yani bu yönetim sistemindeki e, nizam fil İslami, İslam'da. İslam'da yönetim sistemindeki e, en önemli şey la yakumu, kaim olmuyor. İlla ala rıda, bir rıza üzerine kaim oluyor. Demek ki İslam e, hükümet yönetimi sisteminde e, en önemli olan e, sosyal hayatın e, düzenin gerçekleşmesi için önemli kaide budur. Devlet yoluyla olan. Ala rıda, bir rıza olacak, razılık. Zorla bir şeyi bir insana dayatamazsınız. Vel ihtiyar, bir de seçenek olacak. Yani sadece bir şeyi dayatamazsınız. Başka bir şey de e, ikinci bir seçenek olacak, üçüncü seçenek olacak. Onlardan hangisini isterse onu yapacak. Ve şura, bir de şura olacak. Yani istişare olacak. Kema kâlallahu Teala, nasıl ki Cenab-ı Allah buyurdu. Ve emruhum, onların işleri şura, şura iledir, beynehum, kendi aralarında. Surat Şura. Şura suresi de var. Ve kema kâle ve şavirhum ve şavirhum, Allah emrediyor. Ve şavir, sen yani ey Nebi müşavere et, hum onlarla, ashabınla, fil emri, iş hakkında. Surat Ali İmran. Ve la yani ra'iyyete, ve la yani gerekmiyor er-ra'niyete, ra'iyye yani halk, tabi olanlar, raiyetindekilere gerekmiyor. Minel hakimi, o hakim için gerekmiyor. Hasabuhu, onun e, hasabi, soyu, ve la nesebuhu, ne de soyu ne de sopu, yani onun şeceresi, onun soy ve sopu e, onu ilgilendirmiyor. Ve la irkuhu, hangi ırktan olduğu da e, onları ilgilendirmiyor. Ve la tabakatuhul içtimaiyetu, hangi sosyal tabakaya e, mensuptur, o da gerekmiyor. Ve innama ya'niha, Bu raiyete gerekli olan nedir? Minhu, o hakimden ettakvallahi, Allahu Teala'dan takva, sakınma. Buna bakacaklar. Vel isti'dadu, bir de kabiliyete bakmaları o onlara lazımdır. Li ikametil kısti, o adaleti ayakta tutmak için beyne nas, insanlar arasında. İnsanlar arasında ayakta, adaleti ayakta tutacak bir kabiliyeti var mıdır? Allah'tan korkuyor mu? Halk buna bakacak. Hakim olan da bu vasıfları ayıracak, arayacak. Yoksa onun nesebidir, onun soyudur, sopudur, ırkıdır, hangi tabaka, bu onları ilgilendirmez. Musaddikan li kavlihi aleyhisselam. Bak bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünü tasdik ediyor. İsma'u, dinleyiniz, ve ati'u, ve itaat ediniz. Ve in, eğer şartiyedir. Ve in istu'mile aleykum, eğer sizin üzerinizde, yani amil aslında validir. Yani e, vali tayin edilirse, amir, yönetici tayin edilirse, abdun habeşiyyun, e, Habeşli bir köle. Ama daha sıfatı ki enne re'sehu zebibetun. Sanki böyle e, başı böyle kuru bir üzüm derken, yani simsiyah bir köle, küçük bir e, başı küçük bir köle de olsa, Habeşli bir köle de olsa veyahut da siyah başlı bir köle de olsa itaat ediniz. Dinleyin ve itaat ediniz. Yani burada bir genelleme vardır. Şekil değil. Ee, ama bir şart vardır. En önemlisi bura, herkes buraya kadar okuyor. Çoğu insanlar devamını okumuyor. Ma akama fikum kitaballahi teala. Ma akama fikum kitaballahi teala. Ma akama, yani yerine getirdiği müddetçe, fikum sizin içinizde kitaballahi teala, Allah'ın kitabını sizin içine, içinizde ikame ettiği müddetçe ona itaat edin. Yani Kur'an'a tabi olduğu müddetçe, Allah'ın şeriatına tabi olduğu müddetçe o amire itaat edin. Eğer o Kur'an'a tabi olmuyorsa sizin ona tabiyetiniz farz değildir. O emir burada bununla beraber zikrediliyor. Yani o da Kur'an'a tabi olan bir amir olacak. Sahih-ül Buhari azan konusu kırk beşinci hadis, kırk altı şey kırk beş elli altı. Ahkamda da İbn Mace'de cihat konusunda da geçiyor. Ve lihâzâ, bunun için elzemallahu, Allah gerekli kıldı. Kulle hakimin, her bir hakime lüzumlu kıldı. Fil İslam'ı, İslam'da el adlel mutlaka, mutlak bir adaleti gerekli kıldı. Yani onlara emretti. Beynen nası, insanlar arasında.
Evet. Allah demek ki İslam'da bütün idarecilere mutlak bir adaletle hükmetmelerini istedi. Mutlak adalet nedir? Ama şunlar vardır, şöyledir. İşte şunlardan dolayı bu hüküm böyledir. Şunlar değil. Ama fakat layık olmayacak. Ayrım olmayacak. Mutlak adalet. Kimin hakkı neyse o. Cumhurbaşkanı da aynı madde. Ondan sonra köylü de aynı maddeden yargılanması lazım. Kullin nasi, bütün insanlar, la farka beyne tabakatihim, onların sosyal tabakaları arasında hiçbir fark gözetilmeksizin ve ecnasihim, cinsleri arasında müennestir müennes, yani kadın erkek ayrımı veyahut da cinsleri neyse artık e, siyahtır, beyazdır, işte şöyledir, böyledir değil. Ve edyanihim, dinleri arasında dahi fark gözetilmeden hükmetmeyi Allah-u Teala emrediyor. Dinleri. Yani bunun dini budur. Bu e, zina yapmış. Bunun hakkında bu ayeti uygulayalım. İşte bu falan dindendir. Ona işte bunu uygulayalım. E, değil. Hepsine aynı. Kâle Teala. Ve in hakemte, eğer sen hükmetsen, fahkum, hüküm ver, beynehum, onların arasında, bil kısti, adalet ile. İnnallaha, Allahu Teala yuhibbul muksitin. Adaletli davrananları seviyor. Suretul Maide. Ve hazzerel İslamu, İslam ikaz etti, uyardı. El hükame, hakimleri, idarecileri, minet teessürü, neden uyardı? Minet teessürü, yani etkilenmekten, bi devail heva, bu heva nefsi isteklerin etkisinde kalmaktan uyardı İslam. Bir hakim kendi nefsi isteklerinin etkisinde kalarak hüküm veremez. Min ithari zevil kurba, bir, min ithari isar yapmak, taraf olmak, yani e, onlara e, hak etmediği şeyleri e, alıp vermek. Zevil kurba, akraba sahiplerine. Evil meyli veyahut da meyletmek. Ma'al akviyai, yani o kuvvetli olanlara meyletmek. Dıdda duafai, zayıfların zıddına kuvvetlilere göre hüküm vermek, onlara meyletmek. Allah bundan da yasakladı. İslam e, bütün bunları men ediyor. Hakimleri bundan men ediyor. İslam adalet dinidir, hukuk dinidir, eşitlik dinidir. Ve kâle Teala, Allah-u Teala buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bak burada Allah-u Teala direkt iman edenlere, bizlere hitap ediyor. Çıkarttı diğer insanları. Bu defa Allah müminleri, iman edenleri direkt muhatap aldı. Özel bir kucaklamayla adeta sadece bize, iman ehline sesleniyor. Böyle ayetler okunduğu zaman sahabeler adeta coşuyordu. Bize seslendi burada. Ya eyyühen nas, bütün insanlaradır. Ama ya eyyühellezine amenu dediği zaman Allah direkt müminlerle konuşuyor. Allahu Ekber.
Kunu, siz olunuz. Burada bir nevi on, diğerleri zaten bunu yapmazlar. Ey müminler, ey bana iman edenler, siz kunu olunuz kavvamine, ayakta tutanlar, güçlü ayakta tutanlar olunuz. Bil kısti, adaleti. Şühedâ, bir de şahitler olunuz lillahi, Allah için. Velev ala enfusikum. Velev ki sizin nefsinizin aleyhine de olsa, evlatlarınızın aleyhine de olsa, evil valideyni veyahut da anne babanızın aleyhine de olsa, vel akrabine veyahut da akrabalarınızın aleyhine de olsa, siz mutlaka ve mutlaka şehadet, e, şehadeti ikame ediniz. Bir olaya, bir hadiseye şahitlik, e, şahit olmuşsanız, aman ha ben şahit olmayayım da ceza yemesin demeyin. Mutlaka ve mutlaka şahitlik yapın. İn yekun ganiyen ev fakiren, eğer olursa ganiyen zengin, ev fakiren veyahut da fakir, fallahu evla bihima. Allah daha evladır, daha önceliklidir. Allah onların velisi, dostu, yardımcısı Allah'tır. Sen niye gözetliyorsun? Sen niye koruyorsun akrabadır diye, anne babadır diye, evlatlardır, nefsindir diye? Allah daha evladır onları korumaya. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَى. Siz hevanıza tabi olmayınız, nefsi isteklerinize. En ta'dilu. O zaman yani ne yaparsınız? Eğer siz nefsinize, e, hevanıza tabi olursanız o zaman adaletten şaşarsınız. Ama adalete e, tabi olmak için nefsinizi, heva hevesinizi bırakın. Onlara tabi olmayın. Ve in telu, eğer siz böyle e, evirip çevirirseniz, yani dilinizi böyle sağa sola çevirir, şahitlikte kır, kıvırtırsanız, ev tu'ridu, yani öyle veyahut da tamamen yüz çevirir. Bazıları var şahitlik yapar ama böyle ne şu ne bu tarafa, böyle muallakta ortada e, e, dilini büküp evirip çevirir yani hakkı söylemekten. Ev tu'ridu veyahut da böyle direkt yüz çevirip bazıları da hiç şahitlik yapmıyor. Fe innallah, bu durumda Allahu Teala kana bima ta'maluna habir. Allah ta'maluna, o ki siz işliyorsunuz, bima o şey ki ta'maluna habira, Allah haberdardır. Suretun Nisa. Kema hazzarel Kur'anu, nasıl ki Kur'an uyarıyor el hukkama hakimleri mine teessürü, bu teessürden, bu etkiden, bişşenai o durumlar ki ve huvel adavetu, o şen, o durumlardan nedir? Adavettir, düşmanlıktır. Vel bagdâ'u, boz, kindir. Allah bunlardan, bu tür etkilerden e, nasıl ki böyle ikaz ediyor, uyarıyor Kur'an-ı Kerim. Fela yecuzu, caiz değildir en tahmilehum, e, sen onları taşıman Adavetu kavmin, bir kavme düşmanlık taşıman caiz değildir. Ala alla ya'dilu fi hakkihim. Alla ya'dilu, adalet etmemek üzere fi hakkihim, haklarında. Haklarında adaletle hüküm etmemek üzere bir kavme yani bu düşmanlık taşıman nasıl caiz değilse o adavetle de onların arasında adaleti sağlamamak da caiz değildir. Nasıl düşmanlık caiz değil, o düşmanlıkla da o düşmanlıkla da adaletsiz davranmak sebep olması da caiz değildir. Ve fî zâlike, bunun için yakulu bilehcetin hazimetin. Bir lehçe, öyle bir lehçe ki hazimetin, kesin bir lehçeyle, kesin bir dille Allahu Teala şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kunu, siz olunuz, kavvamine, siz kavvaminler olunuz. Yani güçlü böyle ayakta tutanlar olunuz. Şühedâ bil kısti, adaleti böyle ayakta tutan şahitler olunuz. Ve la yecrimennekum, kesinlikle Allah nehyediyor ve tekitle. Ve la yecrimennekum, sizi cürüm işlemeye sevk etmesin. Ne şene'anu kavmin, şen şene'anu kavmin, o kavmin durumları ki ala alla ta'dilu, yani böyle adaletli davranamayacak o kavmin o durumları sizi cürme sevk etmesin. İhdilu, siz her halükarda adaletli olunuz. Huve, bu adaletli davranmak akrabu lit takva, takvaya en yakındır. Vettekullaha, Allah'tan korkunuz. İnnallaha habirun bima ta'melun. Allah işlediğiniz her şeyden haberdardır. Surat-ı Maide. Rabbim bizi adaletle hükmeden, kinle hareket etmeyen, bütün toplumlar hakkında, cemiyetler hakkında, ülkeler hakkında, hatta iller hakkında, köyler hakkında böyle basit bir iki kişiden aldığı yaralar, ihanetler sonucu onları toptan e, kötü bir hükümle hüküm verip de eleştirenlerden etmesin. Adaletle her halükarda adaletle hükmedenlerden etsin, adalete tabi olanlardan etsin, Kur'an'ı hakkıyla, e, şeriatı hakkıyla icra edenlerden etsin.